Beyler bana atabiliyorsan C S
Dört maymun savaşıyor.
Ya yine mi enfekte?
Dört maymun savaşıyor.
O. Biz niye maymunuz?
Kim enfekte?
Oha, nişan almadım.
Ahmet enfekte.
<laughs> Nişan almadım.
Oha, nişan almış. Adam nişan al.
Ne yapıyorum?
Pardon pardon.
<laughs> Tek kere mi kaldı?
Şaka mı bu?
Şaka değil kardeşim.
Bu şaka mı?
Şaka değil.
Kim kaldı?
Kim oğlum ben?
Nasıl lan? Ben
La!
Kendi nerede? Beyler kalıntılar bence çok iyi.
Ya ben de bunu sorguluyorum. Ben sana ben sana vurdum ama ölmedim. Bu nasıl bir şey?
Şekiller.
kalıntılar kalıntılar.
Şekiller.
Bu şekillerde hareket edemiyorsun lan. Har hareket edemiyorsun oğlum
Ya
Ya sen
şekillerde.
direkt aşağı düştüm, yapacağınız işe.
İnşallah sen
<laughs>
<laughs>
saniye dolunca düşmeyin de yeter.
Evet.
Saniye dolunca düşerse hayatını
Abi sniper daha iyi olmaz mı?
Hayır, hayır, kareden düştüm.
bitirsin.
Tamam.
Oo!
Hayır. Ben anladım. Bak mesela e, enfekte oldun, iki round oluyorsun.
Gel lan buraya. Gel.
Bana yardım edin. Bana yardım edin.
Nasıl lan?
Ya bana yardım edin arkadaşlar. Öylesim yok benim.
Beyler lan.
Lan.
Niye çıktın? E ben enfekte oldum bu sefer.
Oyun çöktü lan. Oyun kendi kendine kapandı.
O bana da oluyor.
Davet etsenize.
Durun, bekleyin be.
Hayır, son şeylerim. Onlarla portal... A
Ben oluşturayım.
Niye bunu yaptın?
Aga şekiller olmasın ya, kötü.
Tamam durun, ben ayrılıp Ahmet'i davet edeyim.
Oy, hava
Durun, ben yapayım.
Ya niye ayrıldın?
Gelin yazdım, gelin. Gelin, sadece gelin. Tamam mı?
Ama atmak yok.
Tamam, atmak yok, atmak yok, tamam.
Birisini.
Ya gerçekten bir şey soracağım. Yani oluşturmanın ne gibi özellikleri var?
Kendi istiyor aga. Biz de istiyoruz.
E, yani benim için fark etmez. Ben de kurabilirim. Sen de kurabilirsin.
Hadi sadece gelin. Durun, davet et, atıyorum hepinizi.
Evet, niye yaptın?
Bundan sonra fark. Bak hepimiz oluşturabiliriz yani. Aga niye böyle? O zaman şu yapın. Süper please. Süper
Hayır, o kötü, o kötü. Demo map.
Aa evet, o çok iyi. Değil mi Ömer? Abi, hayır ben böyle işim.
Ama ya.
Oha!
Niye yaptın? Dur. Ya biz enfekte istiyorduk.
Evet.
He tamam durun, enfekte açayım.
Tamam o yüzden.
Enfekte açayım.
Ama özel harita olmasın bence ya.
Tamam. Gelin. Gelin.
Hepiniz.
Sadece arkadaşlar dört kişi. Ee, enfekte enf, enfeksiyon adı gelin sadece.
Adı ne?
Davet edeyim isterseniz direkt.
Ama sadece arkadaşlar yapınca sen bize çıkmıyorsun.
Bence sokaklar o.
Tamam. Hayır. O kötü.
Kalıntılar.
Tamam.
Ee, benim için fark etmez ama havayolu.
Bence de havayı. Beyler durun. Enfekte belirlenecek kaçın. Enfekte belir...
Hayır.
Alo Emre, enfekte belirlenince kaçacağız.
Ben kaçıyorum vallahi.
Hayır öyle yapmayalım. Şey yapak işte, oynayak sadece.
Herkes oynayacak.
Kimin enfekte?
Ömer enfekte.
Artık bir biri daha enfekte.
Hayır. Ben de enfekteyim. Ahmet'im ben büyük. <laughs> Lan öleceğim, yardım edin.
Bu arada Kerni nerede aga?
Ya!
Kendimi ben öldürdüm. Şeyine gidip.
Neredeydi ki?
Bak bak bak.
Uçuyor, uçan şeyler var ya, arabalar orada.
He. Kalıntılar kalıntılar.
Evet.
Tamam. Evet, kalıntılar.
Ee, ya yine uçma bug'ı ya.
Beyler dağılın.
Bak Emre, sen uçma şey deyince galiba bunu mu demek istedin? Bu uçma bug'ı.
Ha, evet.
Tamam. Ya işte buglanıyor, ondan sonra düşüyoruz.
Oo.
He, ki ben de. Kimmiş?
Emre.
Hı, kötü olmuş. Biz mi kazandık?
İfşaladım onu.
Yok.
Oy!
Ama a tamam. Ahmet saldırmış. Ya ben enfekte olmak istemiyorum ya.
Kalıntı seçtim de enfekte oldun, o yüzden sevmiyorum. Aslında
Emre neredesin?
Emre nerede?
Burada.
Hayır.
Evet. Orada orada önünde gördüm.
<laughs>
Hayır!
Hayır.
Ahmet öldü. <laughs>
Ben onu önünü kapatmaya gidiyorum beyler.
Neredesin lan? O kim bana sıkan? Adam olacaktı, beklesin o.
Diyorsun ki o beklesin o orospu çocuğu. <laughs>
<laughs>
Hayır, Ömer Ömer beni öldürdü.
O benim bu.
Kanka Kerdi nerede bu arada?
Ben bilmiyorum. Kanka şu kulede, bu kulede. Öldürdüm kendini.
Ya!
Öldürdüm kendini.
Ben onu Ömer Ömer nerede? Ömer
Harbi. Ha, nerede olduğunu anladım. Ömer.
nerede?
Nerede?
<laughs>
Şu anda uçakta.
Ne?
Hangi uçak?
Uçakta mı?
O, bence orada.
Orada değil aga.
E, e, uçağa nasıl çıkabilir ki? Gücü yok ki.
He doğru. O zaman bu uçaktan kontrol edelim.
Beyler bu benim saklan hani ben çektim ya bir kişi. Gördüm.
Hı hı.
Kenarlarda geziyor, kenarlarda geziyor. Aa, kenarlarda geliyor, yardım edin.
Bu o değil mi? Ya burada bir taş buldum ama bu o değil. Dur ne yazıyor lan orada? Bir taş buldum ve bir şey yazıyor ama ben anlamadım.
Orada daha çıkıyor. Daha çıkıyor.
Ha tamam. Geliyorum oraya.
Daha çıkıyor.
O da gitmeye çalışacağım.
Devam çıkıyor.
Bir tane daha buraya.
Hangi dağ? Burası kalıntılar yani şey.
Lan ne ara geldin?
Arkadaşlar burada bir taş var. Ve bir şeyler yazıyor ama ben anlamıyorum.
Rusça falandır o. <laughs> Arena yapalım.
Alıp
Yok Rusça değil.
hayır aga kalırsa.
Ee,
Bence tamam.
köy.
Beyler uçağa binin artık tahliye ediyoruz.
Sıçtı.
Tahliye ediyoruz. Ne var ne var ne yapıyor lan? Ne, ne yapıyor? Eğer enfekte ben ölürsem kaçın. Kaçın. Ding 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 ding.
Enfekte kim? <laughs> Aşağı düştü enfekte.
Ömer, Ömer.
Doğdu anda aşağı düştü. Oy seni enfekte sandım kendimi.
Burada.
Tamam, onu öldürmeye çalışacağım.
Nerede beni koruyun ben bir şey bulamıyorum.
Yo uçuyor. Uçuyor.
Oha.
Enfekte uçuyor. Enfekte?
Uçuyor. Nerede uçuyor aga?
Enfekte nerede? Emre.
Gördük.
Heh tamam. Tamam bekle.
Adem.
Hayır, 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 hayır.
Ha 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 ha.
Korkuyorum. Hayır ya.
Korkuyoruz aga.
Korkacaksın.
Adam
Ölmüyor. He.
orada.
Oo.
Ben pis olarak onu görmüyorum.
Ben sıkacağına kazandım
Oo,
Hayır.
daha canım.
Ahmet beni niye vurmadı?
Ben Çerni'yi arkasından öldürdüm.
Gel lan buraya. Oğlum beni öldüremezsiniz lan. Ben şeyim. Ben şeyim aga. Rap. Ben şeyim.
Ben şeyim. Senin, sen ben şeyim misin?
<laughs> Ben Kadıköy Boğaz'ım.
Bekle lan.
Ya bir sal ya. <laughs>
Almayacağım. Canım istiyor mu? Ben canım istiyor. Oo! Hava yolu desteği, hava yolu. <laughs> Hava yolu desteği geliyor.
Ya Ahmet ya. Bir sal, şuraya gidiyorum.
Hava yolu desteği.
Bırak. Yeter.
Hava yolu destekleri geliyor.
Hmm. Bitti dedim ya.
Hava yolu destekleri. Hayır. Oğlum bu havayı nasıl?
Hava yolu desteği gücü adına.
<laughs>
Allahu Ekber.
üç dakika dayanamaz.
Ben hava öldüreceğim.